Onda var bir hata. Diğerlerinde de şurada ım, dışarı açılıyor ya hafif.
Geçen hafta,
Evet.
Benim o ters olmuş.
yaklaş biraz sesin çıksın kameraman.
Dediğin var.
Geçen hafta bu çalışmaya başlamıştık.
O değiştirilecek. Orayı boyamasalar nasıl olacak?
Bu çalışmayı yaparken ne yapmıştık?
Boya da fark ettiriyor işte. Işığı
Evet.
Önce üst tarafları yukarıdan
gelince boya da değiştiriyor.
Onun şeyini ben e, genişleteceğime daraltmışım orada.
aşağıya, gördüğünüz gibi bu kısımları yaptık. Yukarıdan aşağı yaptıktan sonra üzümleri yapmaya başladık.
Şey içeri içeri açılımlı. Yani içeri girince şey.
Şimdi bu
Kapı, duvar.
Yani şey böyle duvar
resmi büyütmek için
Duvar, evet, duvar içeri doğru.
içeri doğru aslında. Yani bu kapı içeride.
kareleme yaptık. Şurada kameraman arkadaş gösterirse bakın ince çizgiler var burada.
Dışarıda içeride. Yani ben onu fark ettim.
Şu çizgilere göre orantılayıp aynı şekilde bu resmi de kareliyoruz.
Şey burası buradaki derinlikte bir arıza olmuş.
Şu anda karesiz olan resmi kullanıyorum.
Onu şey gibi duvarın yanı gibi zannediyor ama duvarın
Ondan sonra boyama işlemine geçiyoruz.
İçeri doğru, evet. Hadi kolay gelsin.
Resmi boyarken bulduğunuz bütün malzemeleri kullanın. Yani bütün bulduğunuz malzemeleri kullanın derken ben şöyle gördüğünüz gibi kameraman arkadaş gösterirse konserve kapağı, yoğurt, yoğurt tabağının kapağı, kameraman gösteriyor musun bunları?
Ben de aldım. Ben ben sıfırım Ben sıfırım. Geldi bir kadın, iki kadın geldi. Baktılar sizin şeyler zaten şöyle güzel bir şey.
Yoğurt tabağının kapağı. Bunları hep kullanıyorum ben, atmıyorum. Şimdi geçen haftaki videodan sonra güzel geri bildirimler aldım.
Sonra bana döndüler. Ay, çok güzel, şöyle bir çocuk var orada.
Bu bildirimlerin içerisinde sadece
Ne yapıyor? Çocuk olduğunu anlamışlar ama.
bir kişi iki kelime yazmış. Bandırma Sığırca'dan Abdullah Gümüş abim. İki kelime.
Sanki ben bu fotoğrafı belki biraz çalışmaya başlamıştı dedim ya.
Tıraş ol.
Gördüğümde daha açık buldum onları.
Tıraş olacağım Abdullah abi. Para biriktiriyorum.
Yani fotoğrafın açık ama
Eğer para biriktiremezsem kredi çekeceğim.
Yani açmışsın bak mesela siyah şey
Haftaya tıraşlı olarak yine bir çekim yapacağız.
Bak
Şimdi üzümleri nasıl boyadığımı göstereyim. Kameraman arkadaş yaklaşırsa şu üzümleri tek tek yerlerine bakıyoruz.
bir şey söyleyeceğim. Dur açık renk yap bence. Daha aç bence.
Örneğin şu şeyi boyarken şöyle,
Zaten üzerine şeyler yapınca açılır. Hani şunlar girecek açık renk.
Ha,
Onlar belki biraz
pardon, bir alttakini boyayalım.
belki. Zaten çocuğu yapınca açılacak orası.
açılacak.
Aynen.
Yuvarlakları bu şekilde boyuyoruz. Şuradakini boyayalım.
Kolay gelsin.
Gördüğünüz gibi ne kolay.
Hepimizin durumu.
Siz de yapabilirsiniz.
Çiğdem Hanım zor aslında.
Bunları böyle boyadıktan sonra gölgelerini yapıyoruz.
Çiğdem Hanım
Yani şurada karanlık yer var. Bu karanlık yeri yaptığımız zaman şuradaki şeyler gibi üzümler ön plana çıkacak. Böyle bu resmi aşağıya doğru yapacağız.
Ha.
Dediğim gibi resim yapın.
Bilmiyorum.
Resim yapmak terapidir.
Biliyor musunuz? Birebir olur ama yani.
Kafanızda hiçbir düşünce olmaz. Sadece resmi düşünürsünüz. Huzurlu kalırsınız. Görüşmek üzere. İyi günler.